Merhabalar, FiatBeykar Otomotiv'den müşteri ilişkileri sorumlusu Sevcan Özdemir ben. Bugün sizlere temassız servis işlemleri ile ilgili bilgiler sunacağım. FIAT dijital teknolojileri etkin bir şekilde iş süreçlerine entegre ederek müşterilerin hayatını kolaylaştırmaya devam ediyor. Pek çok hizmeti mobil olarak sunan FIAT Yol Arkadaşım uygulaması şimdi de temassız servis ve mobil ödeme çözümlerini sunuyor. Temassız servis uygulamasında takip edilecek aşamalar online randevu, araç kabul, yedek araç alım, araç durum takibi ve mobil ödeme işlemlerini içeriyor. Kullanıcılar uygulama üzerinden araçları için gereksinim duydukları servis hizmetlerini seçiyor ve takibinde randevu alıyor. Araçlarını servise getirdikten sonra ise tüm aşamaları Yol Arkadaşım uygulaması üzerinden anlık olarak takip edebiliyor. Serviste müşterinin kayıtlı bilgileri üzerinden aracının ihtiyacına özel çözümler öneriliyor ve hızlı tarama, Rapid Check ile aracın genel sağlığı kontrol ediliyor. Bu aşamaları takiben müşteriye bilgilendirmeler yine Yol Arkadaşım uygulaması üzerinden gönderilmeye başlanıyor. Serviste yapılması önerilen tüm işlemler FIAT Yol Arkadaşım üzerinden müşteri tarafından onaylandıktan sonra işlemlere başlanıyor. Araç servisteyken müşteri uygulama ve vasıtasıyla araç üzerinde gerçekleştirilen işlemleri anlık olarak izleyebiliyor. Aracının servis işlemlerinin tamamlandığı ve hazır olduğu bilgisi de yine FIAT Yol Arkadaşım tarafından gönderilen bildirim ile müşteriye iletiliyor. Serviste yapılması önerilen tüm işlemler FIAT Yol Arkadaşım üzerinden müşteri tarafından onaylandıktan sonra işlemlere başlanıyor. Araç servisteyken müşteri uygulama vasıtasıyla araç üzerinde gerçekleştirilen işlemleri anlık olarak izleyebiliyor. Aracının servis işlemlerinin tamamlandığı ve hazır olduğu bilgisi de yine FIAT Yol Arkadaşım tarafından gönderilen bildirim ile müşteriye iletiliyor. Ödeme işlemi de Yol Arkadaşım uygulaması üzerinden gerçekleştirilerek süreç tamamlanıyor. FIAT Yol Arkadaşım uygulaması ile sunulan süreç vesilesiyle FIAT kullanıcıları temassız ve kesintisiz servis deneyimi yaşarken servis çalışanları üzerindeki iş yükü azalıyor ve aynı zamanda kağıtsız hizmet dönemi ile servis süreci çevreye daha duyarlı hale geliyor. Detaylı bilgi için bayimizi ziyaret edebilir, ilgili telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.